Göre fiyat değişimleri yaşanıyor mu?
Evet, çok yaşanıyor. Yani bir ürünü alıyorsun, kasaya gel, orada etiket fiyatı başka, kasada başka. Öyle çok ürünü bıraktığım oldu.
Peki aynı ürün diğer markete göre fiyatları değişiyor mu?
Tabii değişiyor aralarında.
Ne kadar fark oluyor genellikle? Büyük fark yaratıyor mu?
Mesela geçen diş macunlarında bir hani çok farkları var.
Evet, değişiyor, değişiyor.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi ben de bir şeyler insafına bırakıyorum. Bu kadar da olmaz ki ya. Oraya gidiyorsun başka fiyat, buraya gidiyorsun başka fiyat. Hangisini biz de içinde de şaşırdık. Zaten memleketin ses başı olmuşsa fazla konuşmuyorum ben.
En çok hangi üründe fiyat farklılığı görüyorsunuz?
Bu peynir fiyatları falan var ya. Onlar falan farklı, yoğurt farklı. Bir yere gidiyorsun 80 lira, bir yere gidiyorsun 120 lira, 110 lira.
Değişiyor mu?
Değişiyor tabii.
Büyük farklar var mı?
Var.
Hangi ürünlerde daha çok dikkat çekiyor?
Valla büyük marketlerde fiyatlar daha yüksek. Küçük marketlerde biraz daha uygun.
Marketteki aynı ürün, aynı marka olan ürünler fiyat değişikliği gösteriyor mu?
Ya her zaman fiyat değişik, değişik. Bugün aldığına yarın uymuyor ki.
Değişebiliyor, evet. Bazı ürünlerde bir mesela indirim yapabiliyor, diğeri yapmıyor.
Yok, her tarafı aynı bence.
Vallahi çok fazla market gezmiyorum ama değişiyor gibi geliyor.
Ben de öyle diyorum. Mesela bayramdan bu yana bu çekirdek üründen de 100 liraydı, 150 liraya çıkmış, hesap et. Her üründe var.
Yaşanıyor, evet.
En çok hangi ürünlerde görüyoruz bunu?
Vallahi şimdi tespit etmek yani zor ama mesela evet görüyoruz.
Bir vatandaş olarak
Deterjanlarda farklı oluyor. Kağıt havlularda farklı oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Hangi ürünlerde daha çok dikkat çekiyor bu konu?
Ya gıda genel tüketim malzemelerinde bu oluyor ama bunun da tabii marketin mevcut konumu ve kurumsallığı etken oluyor diye düşünüyorum. Çünkü üreticiden aldığı miktar, yani bugün küçük bir bakkal 10 tane kola alabiliyorken bir gross market 100 bin tane alabiliyor tüm şubelerine. Tabii bu da fiyatı muhakkak etkiler yani.
Peki.